Motivasyonları tamamen düşen mavi takım yarışmacıları üst üste oyun kaybetmeye başladı. Üstelik oynanan son dokunulmazlık oyununda kırmızı takıma karşı on ikiye üç gibi bir skorla mağlup oldular. Acun Ilıcalı ise takımın geldiği hale bir hayli sinirlendi ve Poyraz gitti, takım bitti. Ben böyle bir takım görmedim dedi. Bu kez ilginç bir konseydeyiz. Belki de üç ay sonra Survivor'da bir takımın iflasını konuşacağız. Fark yiyen bir takım gördüm ama şu duruma düşen bir takım görmedim. Survivor'da kazanmak için hiçbir motivasyonu olmayan, birbirine hiçbir şekilde destek vermeyen ve bugün itibariyle Survivor'da misyonunu tamamlamış bir takım görüyoruz. Ardından takımı ayakta tutan ismin Poyraz olduğunu, karşısında gördüğü ekibin parkurda kaybetmek için çıktığını söyleyerek tepki gösterdi. Bizim bu saatten sonra tek yapacağımız şey var, birleşme döneminde takımlar tekrar yapmak. Sanki kaybetmek için çıkmış, hiçbir enerjisi olmayan, daha tükenmiş bir takım ben hatırlamıyorum. Daha bir hafta önce, on gün önce bir şey yokken bu duruma Poyraz yüzünden düşüyorsa demek ki bu takım Poyraz'ın takımı mıymış? Poyraz olmayınca bu takımdan bir şey olmuyormuş diye düşünüyorum. Bugün itibariyle görüşüm şu maalesef. Survivor'da bu takım misyonunu tamamladı. Poyraz gidince dağıldınız. Meğerse lider Poyraz'mış. Ben on yıldır ilk defa bir oyunun ortasında kazananı bildim. yüzde yüz emin oldum. Ardından Ogeday bu sözlere karşı tepki gösterdi ve Acun Ilıcalı'nın bu sefer haklarını yediğini dile getirdi. Her sporcu bazen düşebilir. dört ayda ilk kez bugün boş geçtim. Her sporda olduğu gibi düşüşlerimiz oluyor. Parkura geçince koşuyorum ama sadece vücudum gidiyor. Mentalim burada olsa iyi fokus olurum. Daha iyi atışlar yaparım. Bu takımım asla kaybetmesini istemem. Benim yüzümden kaybetmesini hele hiç istemem. Sporcuların bazen düşüşleri olabiliyor. Teslim olduk, kabullendik durumunda değiliz. Takımın en yüksek performansının bende olduğunu ve liderlik yapmam gerektiğini söylüyorsunuz. Bench'te oturdun dediniz. dört aydır elimden geleni yapıyorum ve hiç dört ay bana bunu demediniz. Bugün hiç olmadığım gibi bench'te oturdum. Sadece bir gün. dört ayla ilgili hiçbir şey demeyip bugünü söylüyorsunuz. Şu an bana ağır bir misyon yüklüyorsunuz. Acun Ilıcalı ise esas sebep bu olmasa bile herkesi etkilediğini kabul etmesini istedi. Poyraz'ın gidişi Ogeday'ın bitişi takımı bitirdi. Tartışmadan bunalan Ogeday hava almak isteyince Acun Ilıcalı müsaade etmedi.